Adam.
Uzun yol araba yolculuğunu çekilir kılan şey.
Bira.
<laughs> Bira mı?
Yemin ederim. Bak bir kasa bira alacaksın.
<laughs>
Kurallara aykırı ama bak hava bak hava gücü şey olacak böyle.
Gece yolculuğu mu olacak?
Ha, gece yolculuğu ama şeyden başlayacağım mesela. Böyle beş gibi altı gibi güneşin hafiften artık böyle inmeye başladı. Gerçi yazın olmuyor da.
Aynen.
Kış olacak zaten, ben kıştan bahsediyorum.
Kışın, kışın evet kış, kışın.
Hava puslu. Tamam mı? Yağmur. Yağmur yağacak ama böyle far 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 değil yani.
Çok ha anladım.
Orta kalite. Orta kalite yağacak.
Ya fır fır yağsın ya. Niye orta kalite yağıyor? Fır fır fır.
Fır fır yağmasın oğlum. O zaman da önümüzü göremiyoruz amına koyayım. Orta kalite yağsın.
Tamam orta kalite.
Ve arada fazla yağsın.
Oradanın biraz daha o tamam arada bastırsın.
Aynen aynen.
beş dakikada bir bastırsın.
Ha, bastırsın ama gitsin yani.
iki saniye gitsin.
Aynen aynen. Gitsin gelsin gitsin gelsin. Camdan cam işte işte amına koyayım çok yağmur oğlum, camı açamıyorum lan, ıslanıyor amına koyayım.
Açamıyorsun. E, sigara içeceksin. Sigarayı dumanı, külü, tamam külü neyse atarsın, uydurursun duman.
Sigarayı duman birayı bir çakacağım bacak arana.
Aynen.
Devam. Ondan sonra on altı saat on yedi saat bira içe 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 içe.
on altı saat on yedi saat.
Çevirmeye girdim bittin ama.
Tabii. Tamam yanında biri olsun canım.
Çevir.
Yanında biri olsun. Arabayı kullansın. O içmesin.
Ha ben içeyim.
Arkada biri olsun.
Sadece ben içeyim.
Arkada da biri içsin. Sana eşlik eden biri olsun ama arabayı yani ceza yemenizi gerektirecek hiçbir durum olmasın.
Öyle olur. Evet.
Öyle düşün. Bir kasa diyorsun yani.
Ya uzunluğa, ya uzunluğa göre oğlum, uzunluğa göre.
on altı on yedi saat diyorsun yani. <laughs>
Hani sınırsız bira varsa sınırsız giderim ya.
Mesela
Bu Irak'a git ama.
tamam mesela bir gün boyunca yolculuk yapacaksın.
Bir gün hiç durmadan.
Bir gün hiç ya benzinlikte durursun, bir şeyler durursun.
O kadar içersin bayılırım orada. Ama bayılırım orada.
<laughs> Bira ne olur? Amsterdam.
Amsterdam olmaz.
Olmaz.
Carlsberg olur. Ne olur biliyor musun? İlk altı saat yedi saat Carlsberg'de kafanı yapmadan içersin böyle yani soda gibi takılırsın onunla. Hani muhabbetlik muhabbetlik muhabbetlik.
Ha, Carlsberg evet.
Sonra arabayı başkası kullanıyor ya.
Eh dersin yeter.
Tam artık beşe geleceğim modda dört tane beş tane hamsi bir kaktıracaksın arka arkaya diye.
<laughs> Yatacaksın orada sonra uyuyacaksın.
Ya kalırsa yatar uyuyorsun arkaya arkaya. Bir açarsın gözlerini Batman'dasın bak. Adı ya.
<laughs> Gideceğin yerde varmışsın ama.
Var mı? <laughs> Var mı?
<laughs> Yol yok ama.
Geri dönüyor bak.
Müzik bir de.
Evet müzik.
Müzik.
Ya müzik olmaz ama.
Müzik olmazsa olmaz.
Oğlum şey hayalimi anlatayım hemen ya.
Niye hayalini?
Şey şarkısıyla hayalimi.
Hangi şarkıyla yani?
Şeyin ya X X X'in var ya.
Aa, The Remedy.
Neydi? Ha, Dramedy.
Oo.
O şarkıyla evet. O bak benim çok büyük bir hayalim. Böyle uzun ağaçlar olacak böyle. Ne deniyor? Savan mı oluyor? Kavak. Kavak ne yapıyor? <laughs> Kavak amına.
<laughs> Dur bakalım o ağacı. Savan mı?
Savan olabilir.
Kavak. <laughs>
Yani uzun da o ormanın
Çalları böyle üçgen gelmiş değil mi aşağı doğru?
ya bilmiyorum. Savan, savan iklimi yaz bakayım oraya.
O kesin, o kesin.
Savan iklimi. Oradaki ağaç tiplerine bakayım. <laughs> Ya bak anasını.
<laughs> Buraya koyacağım bunu. Bunu buraya yaptım.
O değil, aynen.
<laughs> Bu... Tamam ben dedim, ben anladım senin dediğini.
O değil. Ya kavak ağacı değil amca. Ne kavak ağacı ya. Salak salak konuşmayın amına.
<laughs> Dur merak ettim.
<laughs> Ne hangi ağaç ya?
<laughs> Hayır ya ne kavak abi. Bir de orman olacak işte ya böyle şey.
<laughs>
Hani Amerika'da böyle çöl tarzı yerlerde giderken ormanların içinden geçiyorlar ya böyle, anladın mı ya? Böyle filmlerde oluyor ya.
Anladım ben senin demeni. O, o, o vibe'ı yakaladım yani, o vibe'ı.
Aynen. Yol dümdüz olacak böyle ufka gider gibi. Anladın mı?
Sen o tarz diyorsun yani.
Aynen aynen. Altında tabi tabi.
Dingin ruh hali. Tamam anladım, anladım.
Dingin böyle radyoda o çalacak. Araba kabrio olur ama eski model olacak böyle Amerikan arabası. altmış model, altmış beş model.
Araba olmasın ya. Yürü. Araba olmasın, yürü.
Lan salak benim hayalim diyorsan sen niye yürü. Araba altmış altmış beş model böyle Amerikan arabası.
Klasik yani.
Aynen klasiklerden böyle. O tarz bir şey.
Ortadan gideceksin yani oradan.
Ortadan gidiyor olacağım.
Hangi müziği dinliyor olacaksın o anda?
Bir dakika işte Rem Dreme'de amına koyayım. X X'in Dreme'de olacak.
Ha tamam tamam.
O aşık olduğum bir kadın profili olacak yani, anladın mı?
Tamam.
O da yanda uyu uyuyakalmış olacak yani şeyde.
Aynen.
Koltukta böyle uyuyakalmış olacak.
Anladım böyle.
Aynen.
Sen üstüne ceketini örteceksin.
Aynen ceket üstünde o böyle uyuyor orada. Böyle ağzımda sigara bırakıyorum Allah çarpsın.
Allah Allah be.
Böyle gidiyorum yani o oradan çalıyor böyle inceden bir yağmur yağması var ama arabadan arabanın üstü açık yani şey.
Evet.
Hissediyorum yani ben yağmuru, anladın mı? Yağmur bana geliyor yani.
Tamam anladım anladım. O kadar fazla bir yağmur değil ama.
Aynen o şarkı çalarken böyle kara kara düşünerekten yani aramızda böyle bir dert de olabilir ya da bir şeyden dolayı küsmüş bile olabiliriz yani.
Genel bir sorun olabilir.
Yani bir şeyden dolayı küsmüşüzdür mesela, dönmüş sonra uyumuştur. Ben de onu dertlenmişimdir düşünüyorum yani böyle ağzımda sigara inceden bir yağmur yağıyor böyle ufka doğru giden bir yol amına koyayım güzel.
Anladım. Güzel. On numara. Güzel, on numara. Tartışmada söylenecek lafın sonradan akla gelmesi. Tartışma bittikten sonra.
Ben, ben yine söylerim ya.
Ha bir daha söylersin ama çözülmüşse.
Tamam çözülmüştür de arada mesela çok güzelse mesela şey yaparım. Hani muhabbeti bir şekilde oraya tekrardan getirmeye çalışıyorum. Gelirse arada onu tak soktu veririm yani öyle.
Allah Allah. Çıtlatırsın. Ama olay tamamen çözülmüş.
Tamam şakayla karışık vereceksin oğlum.
Her şey konuşulmuş. He.
Hani şakayla karışık araya onu da serpiştirivereceğim.
Söylersin yani yine. Ben söylemem ya. Bir daha ne açacaksın uğraşacaksın. Sonra ya onun da aklına bir şey geldiyse o da çatlatırsa böyle.
Şakayla karışık o da yapsın canım.
Sen şaka olarak söyledin.
Tamam.
O dedi ki ulan dedi biz bu konuyu konuştuk. Bu niye bir daha başlattı ya dedi. Pat bir daha başladı muhabbet.
Ama koyayım derim ben sana şaka yaptım sen gelip bana derim şimdi bunu içinde mi tuttun derim ona.
Allah.
Ha sen derim tuttun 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 şimdi ben şaka yapınca bana kustun amına koyayım.
Kustuna dersin. Ha yani sen bana zaten kurukmuşsun yani dersin.
Ha aynen sen bana kurulmuşsun.
<laughs>
Ben şaka yapınca patladın amına koyayım bana.
Aynen.
Sikerim onun hayatını o zaman.
<laughs> Bazı insanlar kuruyor.
Tamam.
Bazı insanlar genel kuruyor ama mesela bak. Mesela babasıyla tartışıyor. Ya da annesiyle tartışıyor. Babasıyla <laughs> tartışıyor diye tamam ben kendimden örnek verdim. Babasıyla tartışıyor. Babasıyla çözemiyor.
Tamam mı? Araları, aralara da birileri girmezse çözülmüyor olay yani böyle. Gel de şu olayı bir çözüver. İşte arkadaşa deyip de gel gel de babamla olayımı çözüver de diyemiyor. <laughs> İşte ya anneanne giriyor araya ya anne giriyor araya.
Anne giriyor genelde.
Anne giriyor genelde. Değil mi? Anne giriyor yani.
Anne girer ya.
Ve şey oluyor bir zaman sonra. Şimdi babayla arayı düzeltiyorsun ya. <laughs> Ben de şey oluyor. Sonra anneyle arası bozuluyor. <laughs> Niye, niye oğlum bilmiyorum ama.
Benim annemle hiç aram bozulmuyor ya.
Bozulmuyor mu?
Nasıl bozulsun ki aram?
Annenle aran niye bozulmuyor biliyor musun? Annenin ne kadar sabırlı bir kadın olmasından dolayı bozulmuyor.
Zaten o.
Ve aşırı zeki olduğu için şey yapmıyor. <laughs> Anne seni <laughs> kavrıyor yani, oturtturuyor yani.
Tamam oğlum ya. Oynatıyor benim kafamı.
Evet.
Ben zannediyorum ki ben şov yapıyorum da. O beni istediği yere koyuyor ya.
Oo. Evlenirsek ailenle yaşayamam diyen kız.
Ya ailemle yaşayamam zaten.
Desin yani. Desin yani.
Desin yani. Zaten ben ailemle yaşaya yaşayamam amcaoğlu. Ben on beş yaşından beri tek yaşıyorum.
Yaşayamam.
Bir de evlenince <laughs> karıyı alıp ailemin evine mi gideceğim?
Double double X yani.
E yani amcaoğlu. Öyle bir durum yok yani.
Ailenle zaten yaşamazsın evlenince yani.
Yani bir zaman yaşama amcaoğlu ya.
Ama ya- yaşamasını isteyenler var. Yani benim mesela bir arkadaşım var.
Fakirliktendir o ya.
Hepsi aynı evde yaşıyor. Hepsi aynı evde yaşıyor.
Ya o şey taktiği. Demeyeyim şimdi şey olmasın.
Afyon'dan çocuk.
Doğulu taktiği. Tabii bir ev toparlanıyor. Bütün masrafları en aza indirgiyorlar.
<laughs> Ekonomik, ekonomik kolaylaştırma değil mi?
Allah Evet, evet, evet.
<laughs>
Bir toplanıyorlar eve, bir pişiriyorlar otuz beş kişilik yemek. Bak niye? Tüpten mesela kâr etti. otuz beş kişilik yemeği aynı anda pişiriyor.
Tabii. Ekmek çok olur. Ekmek çok olur.
Tabii ekmek çok ya bak, evet ekmek.
<laughs> Ekmek çok olur.
O tarz evlerde ekmek çok tüketilir.
Ekmek çok olur.
Görürsün böyle.
<laughs> Açarsın ya.
Bak şurada bir abi var. Allah çarpsın adam fırından bir çıkıyor sadece ekmek birader. Bak sadece ekmek. Mesela bakkala giriyor oradan da ekmek alıyor. Çıkıyor A yüz bire oradan çıkıyor oradan da ekmek alıyor.
Nasıl evde fırın açacak ama.
<laughs> Amına kodum bu kadar ekmeği ve hani maksimum iki gün yani, anladın mı? İki günde otuz iki tane ekmek yiyorlar birader. Kişi başına bak evde kişi başına <laughs> ekmek sayısı beş.
Böyle nos.
<laughs> Yemin ediyorum ya.
<laughs> Doysun diye. Doy.
otuz iki ekmek iki günde bir alınıyor birader. Hadi günlük on altı ekmek ya.
Ekmeği yarıyor ortadan. Yemeğin üstüne koyuyor şöyle.
He.
Bekletiyor orada. <laughs>
<laughs> Senin yüzüne sürüyor. <laughs>
Abi bu konu çok ilginç.
Aynen olsun amına koyayım.
Ulan zaten öyle diye diye en güzel konuları koyamadık bana koyayım ya.
Evet ya koy gitsin ya.
Koyacağım artık, linç diyorlarsa.
Linçin amına koyarım ya.
Gerçek mi amcaoğlu? Ülkede gerçek bu.
Evet.
Görmüyor musun sokakta?
Evet görüyorum adam işte birader. Bunu sinirlendiğiniz yerleri de koy ya.
<laughs> Hayır, gerçek bu yani.
Bu kanalda yalan yok kardeşim bak. Bu kanalda yalan yok.
Aynen.
Biz burada hep doğruları konuşuyoruz.
Aynen. İki insan arasındaki en uzun...
Hayır olmadı değil. Başka bir şey dedin ya şimdi.
Ha, dünyada en çok biten şey.
He.
Başka bir şey de değil şimdi ama.
Para birader ya.
Aa doğru lan.
Para birader.
Para çok çabuk bitiyor.
Çok çabuk bitiyor.
Harbiden çok çabuk bitiyor.
Harcarsan çok çabuk bitiyor. <laughs>
Ne harcadığın da çok önemli. Tam eğlence harcarsan daha çabuk bitiyor.
Tabii. Eğlence en pahalı şey.
Evet. Ama kimilerinin eğlencesi de çok şey.
Ha şöyle bir durum var ya.
Mesela adam diyor ki
Hani aslında para bitmiyor yani. Türkiye'de kimse para yok. <laughs> Pa- Ama o, evet, olmayan bir şey tükeniyor yani.
olmayan bir şey tükeniyor.
Abi, o yüzden aslında para yok yani.
Bu sefer parayı nasıl harcıyor? Mesela adam
İşte harcamıyor. Ekmek, <laughs> ekmek alıyor. otuz iki tane. Topluyorlar evde on altı kişiler. Herkes günlük bir, <laughs> bir ekmek yiyor.
Aynen.
Bir ekmek günlük.
Ekmek, ekmek olunca tamam. Ekmek kaç para? Bir buçuk mu?
Ben bilmiyorum.
Bir buçuk T L.
Ben ekmek yemediğim için ekmek fiyatlarını bilmiyorum.
Bu ekmek ben ne yemiyorum? <laughs> Zengin değilim ama. <laughs> Ekmek bir buçuk lira. İyi mi sence ekmek bir buçuk lira?
İyi güzel para.
Güzel para mı?
Mesela şu an bir buçuk <laughs> olsa ekmek yerim.
Ekmek hiç üç lira oldu mu?
<laughs> Ekmek.
iki lira oldu mu?
Hayır ya.
En top bir buçuk mu?
Benim hatta en son adam yetmiş beş kuruştu. <laughs>
<laughs> O zamandan beri ekmek yemiyor. <laughs> yetmiş beş kuruş da güzel. Ama çok az gibi yetmiş beş.
Etin kilosunu sor.
Etin kilosu ne kadar?
altmış sekiz lira otuz bir kuruş. <laughs>
<laughs> Tamam tripod.
Pas, pastırmanın kilosunu sor. yüz altı lira seksen beş kuruş.
Pastırmanın kilosu kaç?
<laughs>
<laughs> YouTube'da bir, bir adam <laughs> tripod adam diyor ki tripod diyorum abi. <laughs> Ne tri, ne tripod lan? Tripod abi var ya işte. Et tripod. <laughs> Adam yana koymuş tripod. <laughs> Tripod diyorum abi.
Adam o kadar oldu ki yani abi anladım.
Tripod abi işte yeniyor ya et. Tripod.
Abi onlar savaştık abi, ben sana söyleyeyim yani.
Evet, evet. Tripod, <laughs> tripod diyorum abi.